Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için A T V'nin yeni dizisi Kalp Yarası'ndan yepyeni kamera arkası görüntüler getirdik. Dün akşam dördüncü bölüm yayınlandı. Herkes ekran karşısında dizimizi izledi. Ve şimdi gözler beşinci bölümde. beşinci bölümün ilk fragmanı da bölüm sonrasında yayınlandı. Şimdi herkes büyük bir heyecanla beşinci bölümü bekliyor. Bakalım beşinci bölümde neler yaşanacak? Sizler sabırsızlıkla yeni bölümü beklerken ben de sizler için yepyeni set paylaşımları yapmaya devam edeceğim. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz ve bu tarz videolar görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.